Evet, herkese iyi günler arkadaşlar. Kolay gelsin. Şöyle bir kartımız var arkadaşlar. Siemens buzdolabına ait bir kart. Siemens alttan soğutmalı buzdolabı. Evet. Böyle kodunu inceleyelim. Böyle bakıyoruz. Evet, şehir dışından geliyor arkadaşlar kartımız. Şehir dışından müşterimiz gönderdi. Şöyle mesajını da okuyalım. Şöyle okuyoruz. Merhaba, kolay gelsin. Oğuzhan Bey, Siemens alttan soğutmalı buzdolabı bayramdan önceden beri al arızası veriyordu. Günde bir iki kere alarma basıyorduk. Düzeliyordu. 3-4 gün önce akşam dondurma vardı. Buzluktan yiyelim dedik. Ama su gibi olmuş. Dondurma erimiş yani. İçindeki tereyağı ve kışlık malzemeler kendini salmış. Motor çalışmıyor. Şöyle. Motor çalışmıyor. Alarm devamlı ekranda duruyor. Ne yaptımsa çalışmadı. Motor Bursa'da asker arkadaşım var. Bursa'da asker arkadaşım var. Beyaz eşya tamircisi. Onu aradım. Motor çalışmıyorsa foto göndermiştim. Motor sürücü kartı arızalı dedi. Tamiri olmuyor dedi. İnternetten sizin numaranızı buldum. İnşallah hallolur. Kolay gelsin. Evet. Tamir olmaz demiş. Arkadaşlar. Bir tamirci, beyaz eşya tamircisi bir arkadaş. Bu kart tamir olmaz demiş. Yani dolabı at çöpe, yenisini al demiş kısaca. Evet, şikayetimiz arkadaşlar, tabii kullanıcı kendi yaşadığı sıkıntıları böyle A4 kağıdına yazmış. Nereden geliyormuş bakalım.
Evet, İzmir'den geliyor arkadaşlar. Buca, Begos. İzmir Buca. İzmir Buca'dan geliyor arkadaşlar. Evet, tamirini yapacağız arkadaşlar. Şikayetimiz motor çalışmıyor arkadaşlar. Motor dönmüyor. Yani kompresör çalışmıyor. Buzdolabının çalışmadığı için de dolapta olarak soğutmuyor. Bu karttan birçok defa tamirini yaptık zaten. Sadece şöyle bir şey var. Bu tip kartlarda bu arkadaşımız mesela bilen birisine sormuş. Demiş ki işte şu kart arızalı. Kartı elletmemiş. Kartı elletmeyin arkadaşlar. Kartı elletirseniz, kurcalatırsanız tamir olmaz. Bu videoları referans amaçlı çekiyoruz biz. Yani sizin de aynı arızanızdan gördüğünüz gibi İzmir'den birisi, işte o Denizli'den birisi, Afyon'dan birisi. Sonuçta herkesin ortak kullandığı bir şey arkadaşlar. Buzdolabı bu. Aynı arıza başınıza gelebilir. Ve arkadaşın az önceki yazısını okuduğunuz gibi tamir olmaz. Yenisi pahalı vesaire vesaire. Şimdi bu yüzden çeşitli alanlar var arkadaşlar bunun için. Biz de beyaz eşya, elektronik kart tamiri, klima kart tamiri, endüstriyel cihazların elektronik kart tamirlerini yapıyoruz. Kart tamirleri ekonomiktir, uygundur. Tabii ki kartın bizim atölyemize arkadaşlar gelmesi gerekiyor. Yani telefondan hiçbir şey halledilmez. Bilginiz olsun. Kartı dediğim gibi kurcalamıyoruz, ellemiyoruz, elletmiyoruz. Bizim yaptığımız tamirlerde arkadaşlar, daha önceki videolarımızı izleyenler bilirler, görmüşlerdir. Biz bütün testleri yapıyoruz arkadaşlar. Motor çalışmıyor diyor geliyorsa bunu tamirini yaptıktan sonra motorla test ediyoruz. Dolap varmış gibi çalıştırıyoruz. Evet, tamirini yapacağız arkadaşlar. Bu sıcak havalarda müşterimizin sıkıntısını çözeceğiz. Dolabına kavuşturacağız. Daha sonra bunu testini yapacağız motorla. Onun videosunu da çekeriz. Ondan sonra müşterimize göndereceğiz arkadaşlar. Evet, İstanbul Kartal'dayız. Beyaz eşya, klima, endüstriyel cihazların elektronik kartlarını tamir etmekteyiz. Arızalı kartlarınızla ilgili arkadaşlar WhatsApp'tan bize ulaşabilirsiniz. Sadece elektronik kart tamiri yapıyoruz. Beyaz eşya, klima servisi değiliz arkadaşlar biz. O sebeple kartların atölyeye gelmesi gerekiyor. Evet, herkese iyi günler. Tamir işlemimiz tamamlandı arkadaşlar. Böyle düzeneğimizi de kurduk. Test cihazımızı, motorumuz burada. Motorumuzla test edeceğiz arkadaşlar. Motorumuz dönüyor mu, dönmüyor mu? Daha sonra müşterimize bunu ulaştıracağız. Evet, biraz karışık görünebilir sistem.
Evet, elektriğimizi vereceğiz arkadaşlar. Evet, veriyoruz sinyalimizi. Evet, hayırlı olsun. Evet, İstanbul Kartal'dayız arkadaşlar. Bu tip inverter kartlarınızı tamir etmekteyiz, test etmekteyiz. Arızalı kartlarınızla ilgili WhatsApp'tan bize ulaştırabilirsiniz. Arızalı kartlarınızla ilgili WhatsApp'tan bize ulaşabilirsiniz. Sorunsuz tamir ve testini yapmaktayız. Türkiye geneli servisler ve normal kullanıcılar da kartlarını gönderebilirler arkadaşlar. Herkesin kartları itinalı şekilde tamir ve test ediliyor. Daha sonra müşterilere ulaştırılıyor. Evet, herkese iyi günler.